Değerli halk şairimiz, üstadımız TURAN KORKMAZ dostuma ait olan güzel bir eseri okuyup sizlerle paylaşmak istiyorum. Böyle güzel eserleri yazdığın için, bizlere sunduğun için kalemine, yüreğine, duygularına sağlık diyorum güzel dostum. Azerbaycan'dan selam ve dua ile. Dünyanın derdine takma kafanı. Yastığa, yorgana, ele düşersin. Gün eyle gününü, sür git sefanı. Tabuta, kefene, sala düşersin. Yüzüne gülenler çelmeyi takar. Perişan haline seyredip bakar. Vefasız dostların ömrünü söker. Çamurlu, çaylaklı yola düşersin. Muhannet suyundan bir yudum içme. Dost bilip sırrını herkese açma. Sadık ol sözüne, boş verip geçme. Hiç olur ederin, pula düşersin. Başına kalkarlar yediğin aşı. Yüklenir sırtına namerdin taşı. Dertlerin deldikçe yaralı döşü. Kavrulur bedenin, küle düşersin. Çile, keder, gam oturur özüne. Ağladıkça yaş birikir gözüne. Kul TURAN'ım kimse bakmaz yüzüne. Beşeri alemde dile düşersin. Dile düşersin. Dile düşersin. Selam olsun.